Herkese iyi pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rusya Ligi'nde oynanacak 3 karşılaşma var. İlk karşılaşma Krasnodar ile Lokomotif Moskova takımları arasında oynanacak. İki takımın bir önceki maçına baktığımızda Lokomotif Moskova Zenit ile zorlu bir maça çıkmıştı. Penaltı atışıyla ikinci yarıda kalesinde golü gördü. Aynı şekilde maçın bitimine doğru buldukları penaltıyla karşılaşmayı 1-1'e getirmişlerdi. Krasnodar ise Arsenal Tula ile karşılaştı. Maç 2-2 idi. Sonlara doğru buldukları golle karşılaşmayı 3-2 kazandılar. İki takımın da ön alanında, 3. alandaki forvet hattı çok böyle başarılı, gol yollarında etkililer. Her iki takımın da 3'er gol atan oyuncusu var. Ben bu karşılaşmada da bu isimlerin gol bulacağını düşünüyorum. Tercihim 2.5 gol üstünden yana olacak bu maçta. Günün ikinci maçında ise Nizhny Novgorod ile Rostov takımları karşı karşıya gelecek. Her iki takım son karşılaşmasını kaybetti. Rostov daha öncesi dönemlerde, sezonlarda daha etkili oynayan bir takımdı ama bu sezon ligde son sıralarda yer alıyor. 15. sırada. Ama tabii ki sezonun daha çok böyle erkenindeyiz. 6. hafta oynanıyor. Ondan dolayı büyük ihtimal buradan kurtulacaklardır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmanın ikinci yarısında gol olacağını düşünüyorum ama benim bu karşılaşmadaki ilk tercihim TGS 2-3 golden yana olacak. Çok fazla gol beklemiyorum açıkçası. Diğer maça baktığımızda kapanış maçında ise Khimki, ligin yeni temsilcilerinden Khimki Rubin Kazan ile karşı karşıya gelecek. Khimki son karşılaşmasını Soçi'ye karşı kaybetti. Rubin Kazan ise Krylia Samara ile 1-1 berabere kalmıştı. Khimki daha önce iki takım yapmış olduğu 4 maça baktığımda Khimki'nin Rubin Kazan'a karşı belirgin bir üstünlüğü olduğunu görüyorum. Rus siteleri de zaten bu karşılaşmada Khimki'nin kazanacağından yana yazılar yazılmış ya da öyle bahisler alınmış, onu söyleyeyim. Ben bu karşılaşmada zorlu geçeceğini düşünüyorum. Khimki taraftar önünde kazanır ama böyle Rubin Kazan'ın da geçmiş maçlarına baktığımızda çok gollü bir karşılaşma olmayacaktır diye düşünüyorum. Tercihim 2.5 gol altından yana olacak bu karşılaşmada. Evet, herkese teşekkür ederim. Bana destek verdiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ya da kanalıma <laughs> abone olmayı öveceğiniz için. Çünkü sizlerle birlikte daha iyi işler, daha güzel projeler yapacağımıza inanıyorum. İyi ki varsınız. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Tabii ki her zaman söylediğim gibi huzurlu kalın, sağlıklı kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.